Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün Skibidi Toilet Skibidi Toilet 70. bölüm part 1 geldi dün gece. Ben dün uyuduğum için yatma saatimden sonra geldiği için videoyu çekememiştim arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Sabah kalktım, direkt ilk işim video çekmek. TR videosu bu akşam saat 8 veya 9'da kanalda olur gibi düşünüyorum eğer bugün müsait olabilirsem. Yavaştan videomuza geçelim. Videoyu da beğenelim. Aa, bomba atmış. Bomba attı. Aa, bu ligde vardı. Savaş içeride değil. O kim lan, Golden Freedom mu? What the fuck? Ah, öldü. Aa, Laş kameraman. Allah Laş kameraman. O kimde? O Astro değil mi? Yok ama tuvalet. Speakerman'in karakterinin gücüyle ne yapıyoruz? O maşallah. Ola ne lan? Aa şey. Bu kapı şeyin kapısı. Bölüm 67'deki bölüm vardı ya. İki tane adam vardı. Fena filmde oynamışlardı. İşte bu asit tuvaletlerin çıktığı yer. Adam. Aa, bekle demek ki. Aga aynı yerde buluşacaklar galiba. Bizimkiler yukarı çıkmaya mı çalışacak? Geldikleri yönden de gidemezler ki. Aa, bu ligdeki tuvalet. Evet, ne oldu, tam öldürecekti işte. Aa, burada sıkıyor. Sana ona boşa sıktın. Tamamen herhalde biraz kafası yok. Bak tam şimdi sıkacaktın. Dediğim anda ona sıkarken kim geldi? Titan kameraman geldi. Onlar upgrade almaya gitmemişler. Ya upgrade'ini gelse diğer bölümde almışlardı da. Hani o uçaklar gelmişti ya, evet uçak onun bu büyümüş mü? Bana mı öyle geldi? <laughs> O da öldü. Ama bu adam çok ciddi. Oğlum bu ne, fake mi? Aa, bu çok değişik. Hasiktir. Aa, şey geldi. Titan TV'nin geldi koluyla. Titan Speakerman geldi. Speakerman göğüs yanıyor. O öldü. Bu da bir şey dedi. Aa, karakterinden verdi. Geçen bölüm vermemişti ya. Onun oha. Ona ne lan? Asit mi onlar? Oo. <laughs> Tamamını <laughs> miligana geçti. O siktir. Aa, kolu ne oldu? Mafya tuvalet tıt oldu.
Os, os. Dönerek vuracak. <laughs> 58. bölüme gönderme. Onun oha mesnevi de. Oo, çok iyi oldu. <laughs> Bir de gitti oturdu ya. <laughs> Ya adam iyi. Kendine geldi. <laughs> Oha şeydeki fake şeydeki söz yaptı. Oha, DJ tuvalet. DJ geri döndü. Oha, 6. bölüm, 6 bölüm, 6. bölüm. Ananı sikeyim. Astro mu? Oha. Onun Astro tuvalet nasıl orada dahil oldu? Oğlum kuru falan kontrol ediyor. Ondan kaçtı. Bu da işim bitti dedi galiba. O güldü. Hepiniz öleceksiniz. Lan kılıcını aldı. Oğlum. Arkadaşlar bu neydi? Ben de işte ananız az kalsın ölüyormuş. Demek ki TV'cik üzünlü. Bunlar geldi. O upgrade almış iki bıdık. Evet, buradan dedi. Büyük ihtimalle biz girişe çıkacağız. Onlar da bizim katı çıkacaktı ama o da bir şeyler oldu. Ben kimin geldiğini tahmin ettim. Hast. Evet, şimdi ben bir videoyu birleştirip geleceğiz. Burada Titan TV Man geliyordu. Bölümü biraz kısa tekrar edelim. Tamam, burada upgrade, burada deli, burası eski bölümlere göndermeydi. Ama şimdi Speakerman'ın güçlü oldu. Bundan sonra biraz şey olun yani, hazırlıklı olun. Ama 3 Titan yani bilemiyorum. Ben G-Man'im ona yer de Astro'lara karşı ne yapacaklar? Bir tek işimiz zor gibi. Ama onlara göre işte savaş durumuna göre o asansördekilerini alacak.
Oradan gideceğiz. Uf, benimki mermiyi doldu. Titanlar buradan geçemiyor. G-Man nasıl geçti? Demek ki üçüncü bir çıkışı var. Ve tam burada tabletten istediğim işte pembeliden. Lan pembeli. Ulan. Ay inşallah sana ihanet etmezsin. Bir de asıllar üstüne var ya, çok kötü şeyler olur. Neyse. Bitti zaten bölüm burada. Buradaki bu Half-Life'daki bir tane harita. Bakın şurada çıkışları var şeylerin. Ne diyor o asit tuvaletlerin onu gördüm işte daha demin, yok lan şurada mıydı? Şurada bir yerlerdeydi. Bir dahaki bölümde inşallah en kısa sürede gelirse zaten daha kısa sürede atacağını, hızlı sürede atacağını düşünmüş, atacağını söylemişti. Ben düşük bir ihtimal ama haftaya belki Part 2'yi şey diye düşünüyorum. 3 güne leak gelse, bir tane leak gelse, bir iki tane leak gelse 3-4 güne arkadaşlar. Bölüm yakında hazır olur. Videomuz bu kadar. Videoyu daha fazla uzatmayın. Videoyu like atıp kanala abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere. Goodbye. Bye bye arkadaşlar.